Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sezon sekizin etkinliğini göstereceğim. Bu etkinlik şöyle haritada gözükür arkadaşlar. Tezahür istilası diye. Oğlum ne yapıyor? Neyse, burada bir göz var, tamam mı? Bu göze bastığınız zaman bu etkinlik başlar. Peki bu etkinlikte biz ne yapıyoruz? Bu etkinlikte burada sizden ilk olarak iki yüz tane bir canavar kesmenizi istiyor. Buradaki bölgede böyle kırmızı kırmızı gözüküyor. Ve bu sayıyı hızlı doldurmak istiyorsanız burada üç tane kırmızı elitler var. Onu kesebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bu kırmızı elitleri kesebilirsiniz. Bir de ekstradan bu bölgede bir de hain göz diye bir şey var. Buna tıklarsanız buradaki çıkan mobları keserseniz buradaki moblar da buradaki barı çok hızlı derecede doldurur arkadaşlar. Şimdi siz iki yüz tane mobu kestiniz. Ondan sonra ne oluyor? Hemen göstereyim sizlere. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ve ekstradan şu boss güçleri için özel bir video gelecek sizlere. Yani özel videodan kastım şöyle. Boss güçlerinin tüm güçlerini sizlere göstereceğim. Öyle diyeyim. Bu arada elim klavyede değilken mob kesiyorum. O, onda ayrı bir build. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Neyse. iki yüz tane mobu kestiniz. iki yüz tane mobu kestikten sonra burada bir boss çıkıyor. Oyunun sesi niye bana çok geliyor ya? Burada boss çıkıyor, tamam mı arkadaşlar? Bu boss'u kestikten sonra ölüyor boss. Buradaki etkinlik, bak görüyorsunuz, Belial diye biri. Buradaki etkinlik başka bir bölgeye gidiyor. Dur, biz de gidiyoruz tabii peşinden. Bu başka bir bölgeye gidiyor. Ve bu bölgede de bizden üç yüz tane mob kesmemizi istiyor. Sezon etkinliği bu bu arada. Bir de ekstradan bossların mekanikleri değişti arkadaşlar. O bossların mekanikleri için de ayrı bir video atacağım sizlere. Yani mekanik derken şey, siz söyleyin. Ya işte bossların yaptığı saldırılar diyeyim artık. Bazı değişiklikler var. Özellikle Duriel benim çok hoşuma gitti. Onları da sizlere göstereceğim. Hemen şu bir göz möz bulalım. Şu üç yüz mobu da alalım. Göze tıkladınız.
Bu it nasıl olmuş? Dün yayında beraber yaptık biz. Ve bu etkinlik bölgesinden burada hayalet, hayalet külü diye bir kül kazanıyorsunuz. Bu hayalet külü de buradaki boss yeteneklerinizi güçlendiriyor. Artısını basıyorsunuz. Şimdi süreyi doldurdunuz. üç yüz tane mob kestiniz ve buraya geldiniz. Burada bir boss daha çıkacak. Ve her kestiğiniz boss sizlere boss gücü kazandırıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ee, mesela burada Lord Zir'in kan havuzu var. Örnek veriyorum. Buradaki buzdaki boss'un işte buz gücü var. Onlar veriyor. Yani boss'ların güçlerini veriyor sizlere. Yani o şekilde anlatabilirim. Boss geldi mi lan? Geldi herhalde. Görmedim ki. Ha, gelmiş. Bir tane daha boss kestikten sonra en son bu boss geliyor. Yeni gelen bosslarımızdan biri bu. En son bu boss geliyor. Bunu da kesiyorsunuz. Ondan sonra sezon etkinliğini yapmış oluyorsunuz. Kestikten sonra sizlere item ve bir sandık bırakıyor. Ve bu sandıktan hayalet külüdür, item vesaire atıyor arkadaşlar. Yani sezon etkinliği bu şekilde. Dediğim gibi e, üç tane boss kesiyorsunuz. Ana boss. Ve o kestiğiniz bosslara göre de dost güçleri alıyorsunuz. Veya aldıysanız da hayalet külleri alıyorsunuz. O yüzden sezon etkinliği bu kadar. Ekstra sezon etkinliği için söylenecek bir şey yok. Dediğim gibi haritada gözüküyor ve haritada bakarak çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Sizlere bir sorum var. Şu boss güçlerinin hepsini tek tek sizlere göstereyim mi? Yani örnek veriyorum. Mesela bu çekirdek yeteneği kullanınca bu yıldırım düşürüyor. Veya veya şu Lord Zirkan'ı bu yere kan açıyor mesela. Görüyorsunuz. Hani bunların hepsini sizlere göstereyim mi? Yorumlara bekliyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şu anda sizlere sezon etkinliğini gösterdim. Dediğim gibi sezon sekiz ile alakalı da halen videolar gelecek. Boss mekaniklerini kesin göstereceğim bu arada. Onu görmeniz lazım. Bunu da yorumlara bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.